Değerli arkadaşlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, borsada yeni olanlar, borsaya yeni yatırım yapmaya başlayanlar için e, bu videoyu hazırladım. Nasıl yapalım, nereden başlayalım diye e, düşünecek, düşünüyorsanız eğer e, size borsa ile ilgili tecrübelerinden faydalanmanız için böyle bir video çektim. Öncelikle e, şimdi bir ekran paylaşacağım. Arkadaşlar, öncelikle yatırım fonlarını anlatmak istiyorum. Tefaş, Gov nokta T R yani Takasbank, fon bilgilendirme platformu ve bireysel emeklilik fon alım satım platformu bir arada. Neden bunu açtım? Eğer borsada yeniyseniz ve yatırım yapmak için aklınıza herhangi bir fikir yoksa öncelikle paranızın yüzde yetmiş beşini fonlara yatırın. Peki hangi fonlara yatıralım diye soracak olursanız burada fon karşılaştırma var bakın arkadaşlar. Şimdi burada yükleniyor. Evet, şimdi beş yıllık en fazla getiren fonlara bakalım. Serbest fonlara bakmayın. Serbest fonlar çünkü nitelikli yatırımcı, pardon, şemsiye fonlar mıydı? Yok, serbest fonlar nitelikli yatırımcıyı e, serbest şemsiye fonları ister. Nitelikli yatırımcı olabilmeniz için de bir milyon liranızın olduğunu belgelemeniz gerekiyor. Ee, burada A F T var bakın. Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu. Ee, A F T, Y A Y ve T C D. yüzde yirmi beş A F T, yüzde yirmi beş Y A Y, yüzde yirmi beş de T C D'ye, T C D'ye paranızı yatırabilirsiniz. A F T ve Y A Y Amerika Birleşik Devletleri'ndeki teknoloji fon, teknoloji hisselerine yatırım yapan bir fondur. Siz paranızı yatırdıktan sonra zaten bu fonlar dolar alırlar. Dolarla da giderler Amerika'daki yabancı hisse senetlerini alırlar. Yani teknoloji hisse senetlerini alırlar. Google, Amazon, Facebook gibi e, teknoloji hisse senetlerini alırlar. T C D ise e, tacirlerin değişken fonudur. Türkiye'deki hisselere yatırım yaparlar arkadaşlar. Bu fondan çıktığınız zaman karınızın yüzde onunu alır. E, değişken fon olduğu için. Bunu da belirtmiş olayım. Yani yüz bin lira koydunuz, yüzde yüz yaptınız, karınız yüz bin lira. Bunun on bin lirasını alır, size yüz doksan bin lira verir. Böyle söyleyeyim. A F T Akbank'ındır. Yay Yapı Kredi'nindir. T C D de tacirlerindir. Ee, nasıl yatırım yapacağınızı ise çok basit.
aracı kurumunuzun mobil e, bankacılığı değil de yani internet üzerinden girip e, şifrenizde orada fon yatırımı var. A F T, yayı ve T C D'yi işaretleyip alabilirsiniz. E, eğer saat bir buçuktan sonra bir buçuktan önce yaparsanız A F T ve yay sanırım bir iş günü içerisinde bakalım. E, alış valörü bir gün. Yani bu yarın bir buçuktan sonra aldığınız diyelim ki yarın, yarın dediğim pazartesi, salı günü saat ikiden sonra hesabınızda görünüyor. Satış da üç gündür. Eğer bir buçuktan önce satış talimatı verirseniz üç gün sonra paranız hesabınıza geçer değerli arkadaşlar. Tekrar edeyim, eğer borsada yabancıysanız ve e, nasıl yatırım yapmayı yapabilirim acaba diye düşünüyorsanız beş yıllık getirilerine bakın. beş yıl boyunca yedi kat artmış Ak Portföy'ün yeni teknolojiler yabancı hisse senedi fonu. Tabii burada doların da et, baz etkisi var. Dolar yükseldikçe bu fonun getirisi de yükseliyor. Yay altı virgül seksen dokuz kat, e, tacirlerin fonu da beş virgül seksen dört kat artmış değerli arkadaşlar. E, son derece iyi getiriler var bu ikisinde. Hatta ben şöyle bir e, onu da göstereyim size. Nisan'ın yirmi sekizindeydi galiba bir dağılım yapmıştım ve bunu e, koymuştum YouTube'da dağılımımı video şeklinde. Onu açacağım şimdi sizlere. Tekrar açayım. Geldi. E, şuydu, portföy yönetimi nasıl olmalı diye. İşlem tarihlerine bakalım. yirmi yedi, e, evet, tacirleri yirmi yedi Nisan'da almışım. Ak Portföy'ü A F T yirmi yedi Nisan'da, Yapı Kredi'yi yirmi yedi Nisan'da almışım. Getirilere bakın arkadaşlar. Nisan'ın sonundan itibaren yüzde otuz beş, yüzde yirmi dokuz ve yüzde yirmi altı, yani yirmi yedi Nisan'dan beri e, getirileri tacirlerin de yüzde ona yaklaşmış değerli arkadaşlar. Yani yüzde otuz beş, yüzde yirmi altı ve yüzde onluk bir getiri var. E, bence gayet uygun. Peki geri kalan yüzde yirmi beşi nasıl kullanabiliriz? Benim teknik analize hiçbir ilgim yok. Ben nasıl hisse alıp satabilirim diyorsanız da çok basit bir yöntemi var arkadaşlar. Onu anlatıyorum şimdi size. Google'a TradingView yazıyoruz.
Karşımıza çıktı. Burada e, üye olabilir, olmanız gerekiyor. Ben üyeyim. Grafik kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada hisse senedi kodu var. Ee, ve bir gösterge söyleyeceğim size. F X göstergeler deyip yazıyoruz. P MAX. P MAX Profit Maximizer Kıvanç Hoca'nın e, indikatörü. Bu indikatöre göre mesela e, Ereğli alıp satabilirsiniz. Yeni başladıysanız. E, ve sizi e, eğer buna uyarsanız çok da güzel kar almanızı sağlayacak bir indikatör bu. Ya da Doğaş. Bakın. Yani Doğaş nerede al vermiş? Günlükte yirmi beş doksan dört galiba. Burada al veriyor. Yanılmıyorsam. Evet, beş Ağustos'ta al veriyor. yirmi beş doksan dört. Yani şu an kırk dört lira neredeyse. Yani elli lira olduğunda yüzde yüz kazandıracak. Ağustos ayından beri kazandırmış olacak. Doğaş, Ereğli, <laughs> Vesbe. Bakın yani şunun al verdiği yer, sat verdiği yer. Günlük grafiklere bakacaksınız. Günlük grafiklerin avantajı da kapanışları baz almasıdır. Kapanışları baz aldığı için de gün içinde ekran takip etmenize ve bunun stresine girmenize gerek yok. Ee, size başka bir hisse söyleyeyim. Polho. Bakın Polho yeni ala geçen bir hisse. Şurada al sinyali üretmiş. sekiz Kasım'da. Şu an hala alda. Al sinyali ürettikten sonra burada iki yirmi dört galiba al sinyali üretmiş. Burada üç altmış altıdan sat demiş. Ya da burada e, iki seksen, burası kaç? E, yine üç kırk dört. Çok yani şurada bir testere var. Ama galiba zarara uğratmamış. Uğrattıysa şurada uğratmıştır. Buradan itibaren takip ediyorsanız da zaten o zararı çıkarmışsınızdır. Mesela sata geçen bir hisse söyleyeyim. Egeser. Ege Seramik. Bakın Ege Seramik sata dönmüş arkadaşlar. Yani bu şekilde takip edebilirsiniz aldığınız hisseyi. Ee, Doğaş gibi, Vesbe gibi, Ereğli gibi ya da Ford Otomotiv gibi hisseleri takip etmenizde fayda var. Bakın yani Ford Otomotiv ne kadar güzel çalışmış. altmış bir lira sat yeri, iki yüz on iki lira tekrar ala geçmiş. Yani grafiği biraz küçültelim. Yine bu şekilde. Burada iki defa testere yapmış. Sonra zaten durmuş. Burada çok güzel. Burada tekrar.
Bakın yani Otkar'da çok iyi. Yani bu sinyallere göre alıp satmış olsanız hiç yok. Yani bir, iki, üç, dört, beşinci al sinyali. Hatta şurada da bile yok. Sadece şurada olabilir. Şurada olabilir. Zarar. Ama onun haricinde çok güzel çalışmış. Dediğim gibi bun, bunlarla da e, yani P M X'leri takip edebilirsiniz hisselerinizi. Ama eğer yeni başladıysanız borsaya yapmanız gereken paranızın yüzde yetmiş beşini T C D, Y ve A F T'ye yatırmaktır bana göre. Ee, bir de mesela dolar on lira oldu ya, bakalım ne zaman al vermiş. Doların al verdiği yer şurası sekiz yirmi altıdan al vermiş. Burada yedi yirmi dokuz sata geçiyor. Çok güzel bir yerden sata geçmiş. Bakın yani burada bile işlemlerinizi yapabilirsiniz. Size tek tavsiyem Ereğli satlı olduğu sürece çok fazla e, hani hisse alımına girmeyin derim. Çünkü Ereğli endeksi en çok etki eden hisselerden bir tanesi. Hatta ilki Ereğli'dir. Buna göre hareket ederseniz sizin e, yararınız olur değerli arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, yani yatırım nasıl yapılır? Yatırımcı nasıl olunur? Doğaş, Ereğli, Vesbe, Otkar, Ford Otomotiv, bir de Toas'a bakalım mesela. Bu tür firmalara yönelin. Bakın al verdiği yerleri görüyor musunuz? Tofaş. Tofaş. Yani buralarda al vermiş. Sizce de çok iyi değil mi? Ve günlükte ekrana bakmak zorunda değilsiniz. Bunları kriptolar için de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, mesela Binance. Bakın ilk al verdiği yer Binance'ın yani otuz söyleyeyim galiba on dört dolar falan değil mi? Yanlış bakmıyorsam. Yani sat verdiği yerde üç yüz üç yüz doksan altı dolar olabilir. Emin değilim. Ee, çok çok iyi yer arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel çalışmış. Kriptolar için de bunu uygulayabilirsiniz. Hala e, Binance alda böyle söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.